Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gece Savaşanlar Frejas Haşket Gomez'den oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Haşket Gomez. Frejas Haşket Gomez İngilizce. Süper Fig ters yazıyor arkadaşlar. Ona basacaksınız. Ve Gece Savaşanlar açılıyor. Evet arkadaşlar, başlayalım isterseniz bir player. Hadi. Joker olayım ben. Bu yapayım. Evet. Başlıyoruz. Git lan buradan salak. Gel. Adam sen gel dedim, geldin işte. Mezarını buraya görmeyeceğim. Atacağım lan seni. Hoppa. Evet arkadaşlar, şimdi de burada yapalım. Çıkan buradan. Burası benim mekanım. Aldıysan aldın lan, abartma o kadar. Kaç. Git lan. Hoppa. Git lan buradan salak.
Oradan şöyle. Şöyle. Yine polislerini yapacağız. O iki kişi öldüreceğim. Bana göre çok kolay. Bir bomba at, tamam. Oba. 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 Görüşürüz. Güle güle. Oba, oba, oba. Oba makarna. Aha bazuka. İşte sizi öldürürüm. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Ve şuradan. 4 kişi öldüreceğim. Bu neymiş ya? Ben mi öldüm? Elimden tabanca aldı arkadaşlar. Affedersiniz. Ortadaki dedim. Ben neredeyim lan? Adamsanız gelin lan. Adamsanız. Bir kişi kaldı, bana göre kolay. Aa, öldürmüş. Hoppa, ben de öldüm. Ana ölmedi. Ben de olayım. 3 kişi öldürdüm. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şimdi yukarıdan başlayacak. Öldüm lan. Burada öldüm, yeniden yapacağım. Evet. Allah koş. Vallahi mantar tabanca alsam iyi. Mantar tabanca yok. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum lan buraya. Görüşürüz. Bir atacağım gününü göreceksin ha. Abi. Seni de bir atayım. Tamam. Sıra sana geldi. Şuradan.
Hı. Görüşürüz. Evet. Rock yıldızı. Güle güle. Hadi lan erkek adamsan gel. Hadi lan gel. Lan ikisi de. Oba. Hiçbir silah almamış. Benimkisi gibi yazık. Bir de beni öldüreceklerini zannediyorlar. Şuradan bir tane tabanca alayım da şunları öldüreyim ya bebek işi. Gelin lan. Bende ateş püskürtmesi var. Yangın söndürüyoruz. Yangın söndürme tam tersi. Ateş yakıyoruz. Joker daha da iyi ya bunlardan. Ana. Şunu yaptık. Şunu yapacağız. Şunu yapacağız. Ondan sonra şunu yapacağız. Şunu yapacağız. Şunu yapacağız. Şunu yapacağız. Evet bu. Evet. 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 <clears throat> Çık lan. İntihar edelim bak. İntihar ederim oğlum. Çık lan buradan. Sen intihar et. İkimiz mi kavga ediyoruz? 2 dakikalık şey. İç. İş. Oley ben kazandım. Oley oley. Kendimi öldürmek istiyorum. Sınırsız canlı diyor bu. Şimdi de bu. İki kişi. Oba. Güle güle. Seni öldürecektim ya. Elinden niye çekiyorsun ya? Oo.
Çıkın lan buradan, erkek adamsınız. Lan ikimiz mi kavga ediyoruz? Erkek adam sen gel lan buraya. Gel lan buraya. 2 dakikada öldürürüm seni. <laughs> Evet. Şimdi de buradan başlayacağız gene. Gene. Oo, 4, 3 kişi öldüreceğim ya. Oo, 4. He. Güle güle. Bu akşamlık benden yeter paylaşımlık. Çıkın lan bari evime gideyim. Evim de çok güzel. Lan beni öldürecek. Lan intihar ettim sizin yüzünüzden. Allah Allah. Gene burayı yapacağız ya. O tabanca benim olacak ulan. O tabanca benim olacak, tamam mı? Burada da varmış. Allah bazuka. Lan elimden niye aldın lan? Ya şu levele geçek ya. Bir kişi tamam. Olmuş say. Ölmüş say, tamam mı kendini? Allah. Bunu da tabancadan elime alırsa vallahi son arkadaşlar. Ulan sen bana artistik mi taslıyorsun? Küçücük boyuyla. Sallanıyorum. Teşekkürler vallahi ya. Çok iyi geldi. Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun ulan mal? Evet arkadaşlar, bu oyunda gene sona erdik. Joker iyi birisi ya. Vallahi Joker iyi adam. 2 dakika öldürüyor. Oba. Oba. Görüşürüz arkadaşlar. Öbürkü GTA Vice City'de görüşmek üzere. GTA Vice City'yi yarın oynarız ve herkes için bozuka. Her yere saldırıyorum.
Görüşürüz. Hoşça